Uba uba hop. Zikzak zıp zıp hopluyor, ormanları koruyor. Uba uba onun sesi, bu onun felsefesi. Umam mam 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 marsupilami, umam mam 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 marsupilami. Çalışır orman için, ailesi dostlarıyla, el ele hep birlikte. Uba uba katıl sen de bize. Umam mam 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 marsupilami, umam mam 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 marsupilami.
Müthiş keşif. Hı? <laughs> Yine yakalayamadın Marsu. Hey, ben bu işte gayet iyiyim. Boşuna uğraşma. Yakalayamazsın. Hı? İyi bir deneme ama yine de ona dokunamazsın. Hı? Uçurtmam. Aa. Oo, galiba fırtına geliyor. Yağmur yağacak. Bir an önce kamp yerine gitsek iyi olur. Boş ver onu Marsu. Kendime başka bir tane yaparım. Birazdan çok şiddetli yağmur yağacak. Bu havada uçurtma peşinde koşmak akıllıca olmaz. Hadi bir yere saklanalım.
Tam anlamıyla sıkıcı bir gün. Her tarafım sırılsıklam oldu. Hmm. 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 Oh. Ah, hmm. Ah, ah. Şimdi kendimi daha iyi hissediyorum. Göreyim seni be Clive. Yakala şu Marsu'yu.
Hı?
Oh baby. Oh baby.
Marsu mu? Onun nerede olduğunu bilmiyorum.
Oh be.
Hala piknik için hazır değil misiniz?
Marsu'yu bekliyoruz. Yağmur yağınca o benimle birlikte dönmedi. Bayan Marsu bu yüzden çok endişeli.
Endişelenmekte çok haklı. Belki Marsu'ya yıldırım çarpmıştır ya da sel suları onu alıp götürmüştür.
Oh be.
Belki de zavallıcık.
Tamam Dayan teyze, anladım.
Oh be.
Bak teyze, Marsu uçurtmamı geri getirmiş.
Ki bence bunu yapmasına hiç gerek yoktu neyse. Siz pikniğinize gidin, ben de çiçeklerimle ilgileneceğim. Fırtına yüzünden bahçem birbirine girdi. Hadi Diane, iş başına!
Hı?
Oh baby. Oh baby baby.
<laughs> Sağ ol Marsu. Evet, evet biliyorum. Hep böyle arkada kalırım.
Mm. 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 Oh be. Mm. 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 Oh baby. Oh be. Mm.
Palombia inanılmaz bir yer. Önce müthiş bir yağmur fırtınası, otuz dakika sonra pırıl pırıl aydınlık bir gökyüzü. Orman son derece huzurlu. Ya da marsuların yemek yemesi dışında her şey son derece sessiz. Burada her şey çok büyük. Ağaçlar devasa boyutta. Hatta bu sinek bile kocaman. Nedir bu? Yoksa...
Nedir bu?
Ha? Marsu?
Marsu? Uba!
Bir dakika, nereye gidiyorsunuz? Beni bekleyin. Bekleyin.
O Bibi?
Uba! Uba! Uba!
Galiba hep sonuncu konumda olmak o kadar da kötü bir şey değil.
O Bibi?
Cesur ol Marsu. Geriye bir tane kaldı. Hı? Minik maymunlar ve minyatür bir papağan mı? Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Sanırım bu dev ağacın içinde ne olduğunu öğrenmenin zamanı geldi arkadaşlar.
O Bibi, o Bibi.
Anladığım kadarıyla Bayan Marsu çocukları bilinmeyen bir bölgeye götürmenden pek hoşlanmıyor. Gerçekten de orada çok büyük ve yabani bir hayvanla karşılaşabiliriz. Hı? Ha? Şu işe bak. Bu dev ağaç gövdesinin içinde adeta minyatür bir yağmur ormanı var. Ha, tamam. Ben burada bekleyeyim. <laughs> Şuna bak. Gerçekten inanılmaz bir şey. A, a, a. Hmm, oh. Ha? A? Sanırım bu mini mini hayvanları bulmakla son derece önemli bir keşfe imza attığımızı söyleyebiliriz.
Yaptığım tuzağın fark edilmesi mümkün değil. <laughs> Marsupilami kendini çırpınırken bulunca ne olduğunu anlayamayacak bile. Bana tek gereken şey yem.
Aa, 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 ben bunu unutmuştum. Aa, aa, hayır, bunu da tamamen unutmuştum. Aa, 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 hele bunu kesinlikle unutmuştum. Oh, oh.
Bu minik ormanı koruyan şey dışarıdaki dikenli duvar olmalı. Sanırım onun sayesinde yıllarca dış dünyadan uzak kaldılar. Sonra bu kök uzayarak buradan geçti ve dikenli duvarda bir gedik açtı. Marsu, bir an önce şu minik maymunları kamp yerine götürüp Dayan teyzeye göstermek istiyorum. Oo, çok güzel. Hem çok minik hem de çok sevimli bir şey. <laughs> Aa, hayır, hiçbir şey göremiyorum. Aa, bu minik maymunları kamp yerine götürmek o kadar da iyi bir fikir olmayabilir. Jaguarlar daha sakin görünüyor. Aa, aa, olamaz. Tamam, biz yine maymunları götürelim. Onları Dayan teyzeye göstermek için sabırsızlanıyorum. Çok şaşıracak.
Hı? Hehe. Hehehehe. Sanırım az ileride yürüyen yaratık Marsupilami. Üstelik başının üstünde minicik maymunlar var. Bir dakika. Ne? Minyatür bir papağan mı? Minyatür hayvanlar mı? Başına talih kuşu kondu Beklime. Bugün senin en iyi günün. Bu sayede inanılmaz bir servet kazanabilirsin. Yapmam gereken tek şey onları takip edip ele geçirmek. Hmm. Wow! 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 Aynı gün içinde hem duş hem de küvet banyosu. Talihsizlik diye buna derim ben. Hı? Hı? Wow! Wow!
Aa, hayır, bu bir rüya değil. Dediğine göre bunlardan daha çok var, öyle mi?
Yüzlerce Dayan teyze, yüzlerce. Papağanlar, bir tapir, hatta jaguarlar. Palombiya'daki tüm hayvanlar var ama minik türleri. Yani tamam, Palombiya'daki tüm hayvanlar olmayabilir.
Oo? Ah! Aa!
Minik hayvanlar. Demek hepsi peşimizden gelmiş.
Aa, aa!
Oh, Bibi.
Aa! Onlara karşı nazik olmalıyız. O kadar küçükler ki.
Ha?
Oh, Bibi. Oh, B.
En azından bu yemler sayesinde Marsupilami'yi tuzağa doğru çekebileceğim. Şu an nerede olduğunu bilmiyorum. O minyatür yaratıkları bir şekilde ele geçirmem lazım. Hı? Aa, ne bu? Bir duş daha mı? Gerçekten ben yeryüzünün en kısmetsiz adamıyım. Bundan daha kötü bir şey olabilir mi? Aa!
Peki böyle bir durumu nasıl açıklayabilirsin Dayan teyze?
Bilemiyorum. Sanırım Palombiya'nın bu kadar etkileyici bir yer olmasının nedeni bu.
Hı? Hop hop. Gidin kendi boyunuzdaki hayvanlarla uğraşın.
Oh, Bibi. Oh, Bibi, Bibi.
Bir dakika, sanırım artık konuklarımızı nasıl rahat ettireceğimizi düşünmeliyiz.
Mükemmel. Burada kalacaklar. Onlara barınak yapacağım.
Hmm, demek ki gördüklerim hayal değilmiş. Bunlar maymun izlerine benziyor. Minik maymun izleri. Hı? Evet, bu kesin maymun izi. Yanında da Marsupilami. Yani bu izleri takip ederek onların olduğu yere gidebilirim, öyle değil mi?
Hı? Dikkatli ol Marsu. Cilası henüz kurumadı. Göreceksin. Kurudukça daha da katılaşacak. Aa, Marsu. Hı? <laughs> Ha?
Biliyorsun, her an onları koruyup kollaman imkansız. Sonuçta geceleri uyuman gerekiyor. Bak şimdi minik maymunlarımız nasıl uçacak.
Hı?
B.
La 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 la.
Baba.
Hı?
Hmm.
Hı? Hmm.
U B B U B B B. U B B. U B B B. U B.
İyi geceler minik hayvanlar. Yarın görüşmek üzere. Aa, ne oluyor? Hı? Oo! Dur Marsu. Bir dakika. Ha? Ah. Hmm.
Buraya herhangi bir saldırı olmamış Marsu. Maymunlar reçineyi kazımış, sonra da duvarları yıkıp çıkmışlar. Dayan teyze, minikler kaçmış.
Oh, aa, sanırım bu tabii bir şey Hector. Yani içten gelen bir dürtü.
Ama tekrar o ağaç gövdesine, yani eski evlerine gidemezler.
Neden olmasın? Bence gidebilirler. Her ne kadar burası onlar için güvenli de olsa sonuçta özgür değiller.
Ama onlar çok küçük ve dışarıda yabani bir orman var.
Hmm. Ah evet. Doğru söylüyorsun. Gerçekten çok minikler.
Onları bulmalıyız. Hem de hemen.
Aa, gecenin bir yarısı ormanda iz sürmek gerçekten hiç kolay bir iş değildi. Hmm. Hmm. <laughs>
Marsu! Hadi bakalım, bu kez sizi yanımda götüreceğim.
Bir dakika, bana doğru geliyor.
Hey Marsu! Huh! Sonunda bir yerde durdun. Biliyor musun Marsu? Galiba onları evlerine geri götürmemiz gerekiyor. Ormanda normal boyutlu hayvanlar arasında olmaktansa küçük yerde olmaları çok daha iyi. Bu dikenli duvar kim bilir ne zamandan beri onları koruyordu.
Hı? Ha? Hmm. Hı? Tamam, maymunlar sizde kalabilir. Şu iki minik sevimli jaguarı almak bana yeter. Merhaba küçük dostlarım. Eminim sizin de canınız eğlenmek istiyordu. Hı? Doğrusu çok kısmetlisiniz çünkü sizi buradan doğru sirke götüreceğim. Wow, wow. Hı? Aa, bu şeyi hareket ettirmek çok zor.
Güle güle küçük dostlarımız, sizi çok özleyeceğiz.
Kendinize iyi bakın.
U B B, U B B B.
Hmm.
Hadi Marsu, artık kovuktaki deliği kapatmalıyız. Daha sonra aletlerimle gelir bunu sağlamlaştırırım. Yapmamız gereken şeyi yaptık Marsu. Dış dünyadan korunmaları onlar için çok daha iyi.
Sık sık gelip onları ziyaret ederiz. İyi olup olmadıklarına bakarız. Onları sularız.
Hı?
Ah, yanlış oldu. Onları sulamayacağız tabii ki.
<laughs> Sizi nasıl neşelendirebileceğimi biliyorum. Hep birlikte Marsu uçurtması uçurtmaya ne dersiniz? <laughs> Evet. <laughs>
Palombia sürprizlerle dolu bir yer. Önce o minik hayvanlar, şimdi de uçan marsupilamiler. Neyse ben artık bahçe işimle ilgileneyim. İş başına!
Harika değil mi?
<laughs>
<laughs>
Uba uba hop.